Allah Allah. Zafer Bey arıyor. Alo?
Melek?
Merhaba, nasılsınız?
Sağ ol, iyiyim. Kongre merkezi projesinin İngilizce basın bülteni lazımdı bana. Zeynep'i aramak istemiyorum şimdi. Sende var mıydı?
Tabii tabii, İngilizcesini ben hazırlamıştım zaten. Ne zaman lazımdı size?
Ne yapıyorsun şimdi? Neredesin?
Ablam Kerem Bey hep beraber kahvaltıya geldik. Tembellik ediyoruz yani.
Hay Allah, rahatsız ettim pazar pazar.
Rica ederim, eğer bir aciliyeti varsa çıktısını alıp getireyim hemen.
Aa yo yo gerek yok. Yarın holdingde bakarız artık. Size afiyet olsun.
Teşekkürler, sağ olun.
Selam söyle.
Kerem Bey'le ablamın da çok selamı var.
Sağ olsunlar, sen de söyle.
Tamam, iyi günler.
Şuna bak. Şehrazat'ın gözlerine ne kadar benziyor.
Bakayım. <laughs> Ne benzemesi? Şehrazat'ın gözleri bu.
Nasıl yani? Ne işi var burada?
Bilmem. Ruhu duymadan. Harun Öztaş fotoğraf sergisi.
Ne? Harun Öztaş mı?
Hı hı.
Ben tanıyorum bu adamı ya, manyağın tekidir bu.
Gülistan, gittiniz mi havuza? Yo, eve geliyorum ben, toplantı iptal oldu. Tamam canım. Ha, Gülistan, yemeğe çıkalım mı bu akşam? İkimiz. Çocuklar arkadaşlarına gidecek nasıl olsa. Yemeğe çıkmamız için bir neden mi olması lazım hayatım? Tamam, yer ayırtırım. Görüşürüz.
Anlattı bana Şehrazat bu meseleyi. Hatta biz telefonda konuşurken adamdan mail gelmişti.
Ne mail?
Fotoğraf kültür merkezi açacağız, projeyi sizin çizmenizi istiyoruz, gelin görüşelim filan diye.
Ee?
Şehrazat da gitmiş bürosuna. Bir bakmış duvarlarda boy boy resimleri var.
Nasıl yani?
Adam gizli gizli Şehrazat'ın fotoğraflarını çekmiş.
Nasıl yapar böyle bir şey? Delirmiş herhalde.
Manyak işte. Manyak, ben söyledim size zaten.
Bienale katılmak istiyormuş bu fotoğraflarla. Sergi açacağım ne olur izin verin diye tutturmuş.
Şehrazat ne demiş peki?
Hayır demiş tabii ki, ne diyebilir ki?
İnanamıyorum ya.
Bu adam Londra'da ne yaptı biliyor musunuz?
Mm-mm.
Bir mankenlik ajansında çalışıyordu. Gizli gizli kuliste manken kızların resmini çekti.
Ne?
Tabii, bütün Londra ayaklandı. Hakkında dava açıldı, röntgencilik taciz davası. Adamın pasaportu bile damgalıdır. Şimdi Londra'ya falan giremez bu.
Aklım almıyor.
Gazetelere çıktı. Londra'daki bütün Türk aileleri delirdi tabii. Şimdi gelmiş burada satıyor kendini manyak.
O gazeteleri bulabilir miyiz peki?
Vardır canım, internette buluruz onları.
Onur duyarsa öldürür bu adam. Kesin öldürür.
Baksanıza adam açıyor sergiyi, vermiş ilanı gazeteye.
O kadar kolay değil. O sergi açılmayacak.
Nasıl engelleyeceksin Kerem?